Herkese merhabalar. E, bu videomuzda birkaç parite analizi yapacağız. Daha doğrusu majör parite D X Y'ye falan bir bakacağız. Hani piyasa ne yönde hareket ediyor, neler e, gerçekleşebilir. E, o yönde fikirlerimizden bahsedeceğiz. E, şimdi D X Y'ye bakmak gerekiyor ilk başta. Doları biraz daha net anlayabilmek için. E, en azından Euro U S D karşısında daha net anlayabilmek için e, D X Y endeksine bakmak gerekiyor. D X Y endeksi de şöyle bir analizimiz vardı daha önce. Ee, bir harmonik formasyonumuz vardı. Bu seviyeden şuranın üstünde bir kırılım geldikten sonra yukarıya doğru hareket etti ve buradan tekrar tepkisini alarak aşağı doğru, e, devam ediyor. E, dolayısıyla hani bunu, e, temel tarafında yorumlayacak olursak, e, F E D bildiğiniz gibi varlık azaltımına başlayacağını, e, sinyallerini veriyor zaten. Hani Aralık gibi diyor, Kasım Aralık böyle şeyler, tarihler var. E, ve iki bin yirmi ikinin de ortalarına kadar süreceğinden bahsediyor. Bitmek, e, bitmesi iki bin yirmi ikinin ortasından bahsediyor. E, faiz tarafı da ondan sonraki adımda muhtemelen faiz tarafı olacaktır. Çünkü enflasyonu artık hani biraz daha temkinli konuşmalar başladı veya temkinli yaklaşımlar geldi. Yani geçiciden artık biraz daha uzun vade yapışkana döndü. E, bu da, e, kontrol altına alınmak zorunda gelişmiş ülkelerde. E, dolayısıyla faiz arttırımıyla birlikte, e, varlık alımlarından sonraki adımda faiz arttırımı olacaktır diye düşünüyor piyasa. E, mantıklı olan da bu zaten. E, dolayısıyla, e, uzun, orta ve uzun vadede U S D'nin, U S D'nin değer kazanacağını, e, söylemekte pek yanlış olmaz. E, işlemlerimizde veya işlemlerinizde bu yönde hareket ederseniz, büyük gözü unutmadan hareket ederseniz başarı oranlarınız daha çok artacaktır. E, Euro, şey pardon, D X Y'ye baktığımız zaman benim kendi, e, fikrim, e, oyalaya oyalaya gidiyorlar. Çünkü piyasayı bozmamaları gerekiyor. E, dolar şimdi F E D çıkıp da dese ki ben tamam, e, iki bin yirmi ikinin başında faiz arttırıyorum, işte varlık alımlarını şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum dediği zaman, e, piyasa allak bullak olur. Borsa tarafı, borsa tarafları sıkıntıya girer. Gelişmekte olan ülkeler borsa sıkıntıya girer. Emtialar sıkıntıya girer gibi gibi gibi. E, böyle şeyler söz konusu olduğu için belli şekilde, e, piyasayı alıştıra alıştıra devam ediyorlar. Uzun zamandan beri de pandemi döneminden kaynaklı uzun zamandan beri yaptıkları da aslında bu. E, yani alıştıra alıştıra, e, devam ediliyor. Ama bir kaçınılmaz son olacaktır bu. F E D yine faiz eğer değişen bir koşullar olmazsa ilerleyen vakitlerde şu anki konjonktürde ne gözüküyor? E, F E D mecburen, e, enflasyonla başa çıkmak, dengeleri korumak için, e, faiz arttırmak durumunda kalacak.
E, bu da oyalanacağını düşünürsek hani bu mantıkla, e, yavaş yavaş hani D X'e vuracak, dolar bir değer kazanacak, sonra hafif düzeltme yapacak, değer kazanacak, yani impulse ve correction olarak devam edecek, e, mantığıyla bakarsak burada bir oyalanma süreci var. Ben de, e, D X Y'nin hani, e, şu bölgesini takip ediyorum. Bu bölgenin altında doksan üç, hani bilemediğiniz doksan iki seksen bölgesine kadar bir gevşeme ve buradan gelecek olan tepkiyi izlemek ve görmek gerekiyor. Şuranın üstünde, e, kalıcılık sağlayabilecek mi yoksa, e, daha aşağılara kadar, hani doksan iki bölgelerine kadar, doksan bir seksen, doksan bir, e, doksan iki bölgelerine kadar bir, e, tekrar en sonki şu desteğe kadar bir geri çekilme sağlayacak mı? Onun için bu bölgeyi iyi, e, takip etmek gerekiyor doların gidişatı bölümünden. Tabii burada da ne olacak? Hani, e, bu günlük grafik olduğu için ve, ve haftalık grafik diyeyim daha doğrusu. E, bu hemen böyle bir kısa zaman içerisinde bir iki günde olmayacaktır. E, dolayısıyla belki hafta alacak buraya, iki üç hafta veri zamanına denk gelecek veya işte, e, günler alacak. Belki bir ay sonra, e, e, oluşacak bu grafik. E, dolayısıyla şu an, e, bir gevşeme, doların gevşeme sürecinde olduğunu veya oyalanma sürecinde olduğunu, e, söylesek pek de yanlış olmaz. E, Euro U S D'ye bakarsak, e, D X Y ile bildiğiniz gibi doğru orantılı hareket ediyor. Şöyle bir daha önce paylaştığımız, burada paylaşmış mıydık? Evet. Şöyle bir paylaştığımız butterfly formasyonu vardı burada. Yine harmonik formasyonlarımızdan açıklamasını da yapmıştık zaten. Çok güzel çalıştı. Nokta atışı olarak çalıştı ve, e, iki kere geldi bu bölgeye, test etti. E, alt zaman dilimlerinde de. E, yukarıya doğru hamlesini yaptı. Yani biraz dinlenme sürecine giriyor, girdiğini gösteriyor bize buradaki analiz ve grafik. Yukarıya doğru hareket. Alt zaman dilimlerine doğru inersek burada trade fırsatları zaten yarattı. Hani burada bir çift dip yaptı. Sonra büyük bir şey zaman dilimine H dörde göre bir toba yapıldı. Toba yapıldı, kırıldı ve devam ediyor yukarıya doğru. Yine, e, altını çizerek söylüyorum. Hani buradaki hareketleri e, tamam artık hani dolar değer kaybediyor vesaire, çok fazla yukarılara bir hareket beklemek, e, yanlış olur. Daha doğrusu, e, satış fırsatlarını da, e, veya satış yapılabilecek bölgeleri de belirlemek gerekiyor. Ona göre hareket etmek çok daha mantıklı olur. Şimdi, e, biz burada ne çizmişiz? Şu, şu bölge önemli. Hani bir on altı yetmiş, bir on altı seksen bölgesiyle bir on altı altmış bandı. Bunun üstüne bir taşınırsa bir sonraki hedefi olarak bir on yedi yirmilere doğru bir yükseliş görebiliriz. E, piyasada şuradaki çıkış mumları da, e, onu ifade ediyor gibi gözüküyor. E, bir geri çekilme yapıp buralarda biraz daha alt zaman dilimlerine, yani M on beşte falan oyalanıp tekrar yukarıya doğru bir hareket veya direkt yukarıya doğru bir hareket görebiliriz.
E, baktığımız zaman Euro U S D'de şöyle yukarıdan gelen bir e, direnç çizgimiz var. Bu direnç çizgisine kadar e, ilerleyebiliriz. Hatta bunu da aşabiliriz. Şuradaki büyük gün, günlükte haftalıktaki butterfly'ın hedefi, ikinci hedefi e, on sekizlere kadar geliyor. Altında da on yedi altmışlarda da Fibonacci seviyesi olan e, önemli seviyelerden biri olan altmış bir nokta sekiz var son hareketimizin. E, yani ikisi orada aşağı yukarı kesişip e, tekrar oradan aşağıya doğru hareket e, gelebilir, gözlemleyebiliriz. Şu an e, yukarıya doğru ivme var e, gördüğümüz kadarıyla. E, bir dönüş sinyalimiz şu an için yok. Satış aranacak bölgeler e, alt zaman dilimlerinde burada bir satış aranabilir. Şu e, destek direnç dönüşüm bölgesinde eğer burası kırılırsa dediğimiz gibi e, şu des-, direnç çizgisine kadar e, ilerleme gelirse buralardan tekrar bir satış formasyonları aramaya başlanmalı diye e, düşünüyorum ben teknik açıdan. İzlemek gerekiyor. Adım adım devam etmek gerekecektir. E, baktınız buradan da şey gelmiyor. Hani mumlar <clears throat> hacimli hacimli gidiyor. Veri zamanları geliyor. E, artık ayın sonuna doğru, başına doğru yaklaşıyoruz. E, Kasım'ın da başına doğru geliyoruz. E, dolayısıyla hani buradan veriler kötü geldi diyelim. Bu sefer ne yapacaktır? E, A B D'nin istediği gibi gelmedi diyelim. Yukarıya doğru hamleler e, de gerçekleşebilir. O yüzden e, şey yapmadan, e, bir mum sinyali veya bir satışı görmeden erkenden hareket etmek burada biraz e, riskli olacaktır. Bakiyenize göre, marjınıza göre risk yönetimi uygulayarak bu şekilde bir planlama yaparak grafik takip edilebilir. E, onun haricinde altına bir bakalım, onsa. Ons'ta şöyle bir, yani ons'ta büyük gözle yön e, tayin etmek şu an zor. E, şöyle e, sebebi de çok yatay bantta sarıyor. Bir yandan e, biliyorsunuz, bilmeyenler için de aktarayım. E, aslında hani altın ons merkez bankalarının elindedir. E, ve hani enflasyondan korunma aracı olarak geçer aslında piyasada ağırlık olarak. Yatırım amacından ziyade enflasyondan korunma amacı diye e, geçer ve ona göre rağbet görür. E, şimdi e, on yıllıklarla, o arada on yıllıklara da bir bakacağız birazdan. E, şimdi on yıllıklarla kolere hareket eder genelde. E, ama bir yandan e, A B D'nin ileride Fed'in faiz artışı söz konusu. Öteki yandan e, şey var, enflasyon yapışkan mı değil mi o var. Dolayısıyla çok kararsız e, kalıyor ve belli bir bantta devam ediyor. Ne yukarıya ne aşağıya e, devam ediyor. Büyük göz için yeniden iki bin, iki bin küsürleri falan e, şey için çok çok erken. Çünkü karar aşamasında aşağıya hani büyük gözle baktığımız zaman aşağıda şöyle, daha önce de paylaşmıştım bu tarzda grafiği. Aşağıda işte bin altı yüz seksenin altında e, tekrar ciddi anlamda bin beş yüz küsürlere, bin altı yüzlere kadar gelebilecek bir potansiyele sahip.
Buranın üstünde, yani bin sekiz yüz otuzun üstünde, e, günlükte, haftalıkta kırılımlarla birlikte işte o zaman şey diyebiliriz, hani bin dokuz yüz ve yeni bir rekor veya iki binler veya yeni bir, e, zirve diyebiliriz. Ama şu an için çok çok erken. Buradaki büyük gözle bakılacak olan, takip edilecek olan bir şu, e, direnç çizgisi, bir de bin sekiz yüz otuz. Muhtemelen zaten fiyat hareketi böyle gelirse, burayı da kırarsa aynı zamanda hem bin sekiz yüz otuz kırılmış olur hem de direnç çizgisi buradan kırılmış olur. E, kanal ve yukarıya doğru hamleler gelmeye başlayabilir. Ama dediğim gibi şu an onun için çok çok erken. Daha minör bakarsak, daha az zaman dilimlerine bakarsak, e, burada bir tobomuz vardı. E, tobo kırıldı, yukarıya geldi. E, bir pullback gibi değerlendirilebilir. E, pullback yaptı ve hacimli biraz, e, görüntüde yukarıya yönlü hareket gözüküyor. Daha az zaman dilimine inersek, e, M on beşte, M otuzda da, e, buradaki bir yine tekrar bir oluşan tobo vardı, kırıldı, hedefini aldı. E, altın hani şu anki görüntüde gördüğüm kadarıyla tekrar bin sekiz yüz seviyelere doğru ilerleme ihtimali söz konusu. E, yani buradaki izlenecek strateji nasıl olabilir? E, bin sekiz yüz otuzlar bin sekiz yüzlere geldiği zaman, e, tekrar, e, buralarda satış aramak, aşağılara geldiği zaman bin yedi yüz altmış bin yedi yüz elli bölgelere geldiği zaman tekrar alış aramak mantıklı bir strateji olabilir kısa vadede al sat yapmak için. E, bir şey olabilir ama hani şuradaki mumlara bakarsak, e, şurada güzel bir mum yaptı. Tekrar aynı sert mumlarla geri aldı ama, e, M on beşte bir fırsat, M otuzda bir fırsat verdi, alım fırsatı. Ha, sanki şuradaki mumlar tekrar yukarıya doğru bir, e, yük-, izlenim, e, işin açıkçası gözüküyor. Yine dar bantta devam ediyor. E, bu altın hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Daha az zaman dilimlerinde, yani kısa vadede, e, al sat yapılabilecek pozisyonda duruyor şu an. G B P U S D'ye bakalım. Yine D X Y'de gözümüzün önünde canlanıyor. E, şu şeyde de, e, G B P U S D'de de biraz temel tarafından da bahsedelim. E, daha önce faiz artışı A B D'den, yani, e, bu aylarda, önümüzdeki bir iki ay içerisinde veya, e, iki bin yirmi ikinin başlarında, e, faiz artışı sinyalleri geliyor, e, G B P tarafında. Dolayısıyla burada G B P, e, hani şeyden ayrışabilir, e, değer kazanımın tarafında diğer paritelerden ayrışabilir ve yukarıya, e, hareketlerini G B P tarafında görebiliriz.
E, tabii yine U S D bazlı bakacak olursak yine her çıkışlar satış fırsatı olarak da değerlendirilmeli. Tamam, G B P şimdi faiz artışı yapıyor ama onu belli bir şekilde bir fiyatlayacak. E daha sonrasından tekrar A B D'nin gücü ortaya çıkacak. İşte varlık alımları, faiz söylentileri vesaire şudur budur. Sonra tekrardan e, aşağı yönlü e, hareket edebilecek gözüyle bakarsak e, dolayısıyla e, satış şey pardon çıkışları da şey olarak değerlendirmek, satış fırsatı aramak için değerlendirmek pek de yanlış olmaz diye düşünmekteyim ben. Ee, burada bir iki şeyle çift tepeyle beraber aşağıya geldi. Ee, önemli seviyelere bakacak olursak burada e, bir otuz sekiz elli bölgesi var. Burası çok daha güçlü. bir otuz dokuz elli bölgeleri, yani bir otuz dokuz kanalın üst bandı bir kırk. E, buralar önemli bölgeler. Buralara yaklaştıkça fiyat ki şu anda gidecek gibi gözüküyor. E, hacimli gidiyoruz çünkü. E, dolayısıyla ne yapacaktır? Hatta e, buralarda satış, buraları da kırarsa tekrar bir tepeye, ama onun üstü pek de e, şu anki konjonktürde e, pek de e, imkanı gözükmüyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Yine buralara kadar da gelirse yine satış fırsatları e, arayabiliriz. Ama e, dediğim gibi büyük gözle bakarsak her çıkış burada U S D'nin karşısındaki para birimlerinde her çıkış bir satış fırsatı olarak e, teknik açıdan değerlendirilmeli diye düşünüyorum. U S D C A D'e bakalım. <clears throat> U S D C A D e, petrol tarafından çok fazla nemalanıyor. E, U S D'nin de biraz e, güçsüz olması bu dönemde U S D'de ciddi bir değer kaybı. E, U S D C A D'de C A D tarafında ciddi bir e, değer kazanımı oldu C A D tarafında. U S D tarafında da haliyle parite tarafında da değer kaybı oldu. Önemli bölgelerdeyiz burada da. E, şuradaki e, şu Fib-, e, Fibonacci son hareketimize Fibo çektiğimiz zaman altmış bir sekiz bölgesinin hemen altındayız. E, altında kapamayı gördük. E, bu biraz sıkıntı yaratabilir. E, çünkü hani gü-, günlük tarafından bakıyoruz. Biraz sıkıntı yaratabilir. Buralarda bir oyalanma sürecine veya, e, bir yirmi ikilere kadar tekrar Fibonacci alt, e, yet-, yetmiş sekiz altı seviyesine kadar hatta gündeme gelebilir. Yani ortalama yüz yüz yirmi beş pipslik bir marj alanı var diye düşünüyorum. E, burası destek bölgesi. Aynı ayrıyetten şuradaki son hareketin projection'ının, e, tam düzeltmesi bir seviyesindeyiz. Yani buralarda bir oyalama sürecine girip daha sonrasında, e, tekrar yukarıya doğru hareket etme ihtimali, e, gözüküyor. Daha güçlü duruyor. E, U S D C A D, U S D Japon yeni. Burada anlatacağımız bir şey yokmuş. U S D C H F'ye bir bakalım. C H F'de de şöyle, burada da bir analizimiz varmış daha önce yine yayınladığımız.
Bu e, hangisi? Evet, bu buradan yukarıya doğru giden büyük göz olarak tek olarak yok sanırım. Evet, yok. Şurada e, şöyle bir görüntü alalım. Burada bir harmonik formasyonumuz, Gartley'imiz varmış. Gartley'den e, çok güzel bir şekilde çalışmış noktası olarak ve hedefini almış zaten. Şimdi aşağıya doğru devam ediyor fiyat hareketi. Dün e, biz eğitim grubumuza webinar yapmıştık. Or- orada da şöyle bir bayrak pozisyonu vardı. Bayrak pozisyonu da e, çalıştı. E, hatta hedefini aldı diyebiliriz veya hedefine yaklaştı diyebiliriz. E, burada da bakarsak gevşemeler nerelere kadar gidebilir? Şurada bir bet formasyonu var. Daha az zaman dilimlerinde H dörtte. E, bet formasyonu var. Bet formasyonunun geldiği bölgede e, yine burada haftalıkta veya günlükte gelen e, direnç çizgisine, e, pardon destek çizgisine denk gelen bir bölgeye geliyor. E, buradaki hani gevşeme buraya kadar gelip buradan tekrar e, alım fırsatı e, doğurabilir bize. E, ve gördüğünüz gibi daha önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kere falan test edilmiş bir bölge ve e, güçlü bir destek bölgesi olarak burası karşımıza çıkıyor. Yani U S D C H F'de de aşağı yönlü hareketler bir müddet daha devam ettikten sonra alıcılarla karşılaşabiliriz e, diye düşünüyorum. Onun haricinde başka N Z D, U S D. Evet, burada da benzer bir görüntü var. Burada fazla bir, burada da sunum yapmamışım. Burada benzer bir görüntü var. Şöyle bir kanal potansiyeli var. E, des-, direnç bölgesine çok yakınız. Hatta direnç kanalının içerisindeyiz. Şurada bir A B C D'yi alırsak bir kanalın tam üst bandına denk gelir. E, aynı zamanda yine sol tarafında, e, pek fazla, e, birden çok kez oyalandığı bölge olabilir. E, o sebeple bir bakalım, şöyle bir fiyat Fibonacci de çekelim şuradan. E, orası da bakın son hareketin, hani büyük gözle bakarsak, son hareketi alırsak yine <clears throat> bu bölgede altmış bir nokta sekiz bölgesine geliyor. E, dolayısıyla yukarıya kadar çıkışlardan sonra, e, o bölgeye çıkıştan sonra tekrar satış fırsatı, e, aramak mantıklı olacaktır. E, sanırım herhalde anlatacağım veya majörler tarafında anlatacağım şey belli, yetti, bitti. Bir on yıllıklara bakalım demiştik. Altınla doğru orantılı. Biraz önce dedim yani altın, e, yönünü arıyor diye. E, on, e, on yıllıklarla, e, kolere hareket eder ama zaman zaman haliyle ayrışır. E, dünyadaki olaylardan veya gelişmelerden, verilerden dolayı. Eğer, e, ons, e, on yıllıklarla e, beraber hareket edecekse, kolere hareket edecekse on yıllıklarda şöyle bir çift tepe mevcut. Yani potansiyel çift tepe diyelim. Çift tepe mevcut. Dolayısıyla buradan tekrar sarkmalar e, bir ellilere kadar devam ederse, şu an bir çıkış söz konusu ama e, tekrar aşağı bir ellilere doğru potansiyel çift tepenin hedefi bir elli burada. E, bir ellilere doğru hareket gelirse altında da bir bin sekiz yüzlere doğru hareketler veya bin sekiz yüz otuzlara doğru hareketler söz konusu olabilir. E, hani işte buradan dolayı biraz e, çok e, piyasada kararsız kalınıyor. E, on yıllıklara göre hareket edecekse on yıllıklar yukarıya doğru şuradaki bir çanak vardı. E, çanakla beraber yukarıya hareketini gerçekleştirirse e, bu altın için negatif yansıyacak bir pozisyonda. Aslına bakarsanız burada trend yukarı hala. E, az H dört için de trend yukarı. E, ama bir yandan da enflasyon tarafı var. Yapışkan mı değil mi, şudur budur. E, faiz tarafı var. E, faiz tarafı da e, altını baskılayacak bir unsur. O yüzden e, karar aşamasında çok gitgeller yapıyor e, altın diye düşünüyorum. E, ben benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Biraz uzun e, bir video oldu ama elimden geldiği kadar e, sebepleriyle beraber anlatmaya çalıştım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. E, kolay gelsin, bol kazançlar.